Merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Call of Duty videosuna hoş geldiniz. Silah eklentilerinin silah üzerindeki etkileri hakkında kısa bir bilgilendirme videosu hazırladım. Call of Duty'nin Battle Royale olan Warzone modu çıktığından beri sıkça sorulan bir soruydu eklenti özellikleri. Umarım beğenirsiniz. Tüm silahlardaki özellikler aynı olduğundan dolayı tüm videoyu M4A1 üzerinden anlatmaya karar verdim. Sol altta gördüğünüz üzere silahları etkileyen 6 durum bulunmaktadır. Sırasıyla Accuracy, Damage, Range, Fire Rate, Mobility ve Control. Takacağınız herhangi bir eklenti iyi veya kötü, en az bir durum etkilemektedir. Oynama stilinize göre kullanacağınız eklentilere doğru karar vermeniz gerekir. Şimdi bu özellikleri ufaktan anlatalım bakalım. Accuracy yani isabet hassasiyeti, nişan almadan ateş edilen mermilerin isabet durumudur. Başka yerlerde bunu hipfire olarak görebilirsiniz. Solda accuracy'yi yükselten eklentiler kullandım. Sağda ise accuracy'yi düşüren eklentiler kullandım ki aradaki fark daha rahat görülebilsin. Videoda kullanmış olduğum eklentilerin tek amacı kıyaslama olduğundan lütfen bu eklentileri kendi silahlarınızda kullanmayınız. Accuracy ne kadar yüksek olursa hedefi bulan mermi sayısı o kadar çok yüksek olur. Görmüş olduğunuz gibi soldaki halka daha küçük. Hedefi bulan mermi sayısı sağdakine göre çok daha fazla. Eğer ki yakın çatışmayı seviyorsanız silahınızın yüksek accuracy'ye sahip olması size avantaj sağlar. Böylelikle nişan almadan rahatlıkla ateş edebilirsiniz. Damage yani hasar. Silahtan silaha farklılık gösterir. Takacağınız eklentilere göre hasar artabilir veya azalabilir. Silahın range ve fire rate değiştirilerek DPS'i arttırılabilir. Bu detaylara pek girmek istemiyorum bu videoda. Ama tabii ki tavsiyem eklenti seçerken hasarı yüksek tutmanız. Range yani mesafe. Merminin kat ettiği mesafe durumudur. Range de tabii ki her silahta farklılık göstermektedir. Range özellikle sniper silahlarında yüksek tutmanızı tavsiye ederim. Uzaktaki kişileri vurmaya çalışırken mermi düşmesi ne kadar az olursa o kadar iyi olur. Warzone oynarken uzaktaki düşmanlarınızı rahatlıkla avlayabilirsiniz böylelikle. Multiplayer'da pek bir etkisi yoktur. Fire rate yani ateş sıklığı durumu bir silahın bir saniyede ne kadar ateş ettiği ile alakalıdır. Fire rate'in yüksek olması düşman ile karşı karşıya kaldığınızda sizi büyük avantaja sokar.
Mobility, ne kadar hareketli olduğunuz durumudur. Yüksek mobility, hareket hızınızın ve nişan alma hızınızın yüksek olmasını sağlar. İlginçtir ki artı göstergesinin büyüklüğünü de etkilemektedir. Şahsen artı göstergesinin boyutunu accuracy ile değişmesini beklerdim ama bu Call of Duty'de böyle yapmaya karar vermişler. Gördüğünüz üzere nişan alma hızı inanılmaz derecede fark göstermektedir. Kontrol, nişan aldıktan sonraki sekme ve nişandayken sallanmayı etkiler. Kontrol ne kadar yüksek olursa sekme ve sallanma o kadar az olur. Kontrolün yüksek olması gördüğünüz dürbüne olan yakınlığınızı da etkilemekte. Silahlardaki en önemli durumlardan biridir. Kontrolü yüksek tutmanızı tavsiye ederim. Kırmızı halkalarda görebildiğiniz gibi sekme kontrol sayesinde azaldığından dolayı hedefi bulan mermi sayısı solda daha yüksek olur. Silahlardaki 6 durumun basitçe anlatımı budur arkadaşlar. Umarım bu kısa bilgilendirme videosu hoşunuza gitmiştir. Fazla detaya girmek istemedim. Eğer ki talep olursa istenilen silahlara detaylı anlatım videosu hazırlayabilirim. Yorumlara yazarak isteklerinizi belirtebilirsiniz. Ve videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.